Değerli arkadaşlar, dün Erzurum'da bazı şeyler söyledim. Bugün bir gazetede bazıları beni dosyayla tehdit ediyor demiş olduğum şeklinde yazılmış. Yani bu yanlış anlaşılmayı biraz düzeltmekte fayda görüyorum. Yani kimse bana seninle ilgili elimde dosya var, bak ha falan demedi. Bu yanlış. Ben şunu söyledim. Birileri dedi ki bir fotoğraf ele geçmiş, bu fotoğraf yayınlanmak isteniyor. Acaba patronlara telefon etseniz de gazetelerin bunu yayınlamasalar. Ben de dedim ki çantalarında gezdireceklerine yayınlasınlar, çünkü benim hayatımda hiçbir karanlık nokta olmadı. Hiç kimsenin çantasında beni tehdit edecek bir tek belge, bir tek bilgi bulunamaz. Benim hayatımın hiçbir safhasında kapalı, karanlık bir husus yoktur dedim. Onun için yayınlayan yayınlasın dedim. Nitekim yayınladılar. Yayınladıkları neydi? Erhan Tuncel'in fotoğrafıydı. Yayınladılar. Sonra da bana sordular. Evet, Hrant Dink cinayetini işleyen kişiye emir verenin ağabeyisi, yani ağabeyinin ağabeyi diye bir isim koymuşlar. Sizin arkanızda fotoğrafı çıktı, ne diyorsun? Ne olmuş dedim fotoğrafı çıkmışsa. Benim de fotoğrafı çıkmış. Ne olmuş? Arkamda durmuş. Durabilir. Gezerken çekilmiş. Orada da olabilir. Ben bu ülkenin her köşesinde varım. Zenginiyle de fakiriyle de, meczubuyla da, aydınıyla da, her kesimle, her yerde kucak kucağıyım. Aramda koruma duvarları yok. Şimdi de Trabzon eski Alperen Ocağı Başkanı, bir dönem başkanlık yapmış olan Mustafa Öztürk, Aşkale gezim sırasında beni karşılayanların arasındaymış ve benim elimi öperken fotoğrafını çekmişler. Arşivlerden onu bulmuşlar. Şimdi bu kardeşimiz de Erzurumlu. Diyorlar ki Eski Trabzon Ocak Başkanı Erzurumlu Mustafa Öztürk gözaltına alındı. Muhsin YAZICIOĞLU onun arkasından Erzurum'a seyahat etti. Bu çok ilginç bulundu. Efendim, Mustafa'nın da Aşkale'deki karşılayanlar arasında olduğu arşivlerden tespit edildi. Aman Allah'ım. Gazeteye koymuşlar. Ondan sonra arkasından sıralıyorlar. Papa'yı da vuracaklardı. Ahmet'i de vuracaklardı. Mehmet'e de yapacaklardı. Şimdi bununla ne yapılmak isteniyor? Bununla bizim etrafımız kuşatılıp güya beni tehdit etmek istiyorlar. Ben bunu söylüyorum. Güya bizi tehdit etmek istiyorlar. Bak, senin önünü keseriz. Senin ayağına çelme takarız. Seni götürmeyiz demek istiyorlar. Kim demek istiyor? İktidarı demek istiyor. Güya önleri kesileceğini zannedenler demek istiyor. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Muhsin Yazıcıoğlu'na adeta kampanya başlattılar. Büyük Birliğin yükselişini önleyecekler. Büyük Birlik Partisi'nin önünü kesecekler. Kesemezsiniz. Kesemeyeceksiniz. Hiçbirinizin de gücü yetmeyecek buna. Kimse bana elinde dosya var ha demiş değil. Kimse bana böyle bir şey söyleyemez. Kimse diyemez bana böyle bir şey.